Batuhan Karacakaya, moral depolamak için, Dubai'ye gitti. Survivor 2022 All Star kadrosunun açıklanmasının ardından, hayranlarını çılgına çeviren başarılı oyuncu Batuhan Karacakaya, yeni sezon öncesi dinlenmek ve moral depolamak için, Dubai'ye gitti. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Şimdiden, sezona çok iddialı bir başlangıç yapacağının sinyallerini veren genç oyuncu, Dominik Cumhuriyeti'ne gitmeden önce, seyahat rotasını Birleşik Arap Emirlikleri olarak belirledi. Ünlü oyuncu Batuhan Karacakaya, şehrin simgesi haline gelen, Burj Al Arab binasının manzarasına karşı sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğrafla, hayranlarının ilgi odağı oldu. Başarılı oyuncunun fotoğrafı, kısa zaman içinde on binlerce beğeni alarak, yorum yağmuruna tutuldu.